Hello, hello, merhaba, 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 merhaba. İki aydır görüşmüyoruz YouTube, nasılsınız ya? Ne haber ahali? Zaten video çekme konusunu da bulamadığım için yine Minecraft'tan devam edeceğim. Ama siz yorumlara tabi ne, nasıl tarz, ne tarz içerik istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince onları da çekmeye çalışacağım. Hatta benim aklımda bir seri var. Ee, Ramazan boyunca bir, birinci günden otuzuncu güne kadar şey video paylaşmak inşallah yapabilirim. Ama sizin de desteğiniz lazım tabii bu konuda.
Allah Allah Allah.
Bugün o zaman birinci gün olsun. Hatta bu video çektiğim gecesi sahur var zaten. Belki videoyu bugün atabilirim. Atamasam bile yarın büyük ihtimal kanalda olmuş olur. Bugün birinci günden ne yapacağız hemen? Hemen bir ağaç kırıp normal hayatta kalma eşyalarımızı yapmamız lazım. Şöyle. Bugün madene falan gitmeyeceğim. Bugün güzel bir yer belirleyeceğim. Ev yapacağım falan filan. Ondan sonra büyük ihtimal ikinci günde, yani bir iki gün sonra da madene gitmiş oluruz. Öyle şu an öyle yapacağım ama siz de bir yorumlarda ne tarz içerik, ne tarz bir şey yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin tabi. Ve o kadar yorumlara inmişken aşağıdan beğen butonu basmayı unutmayın. Çünkü bu seri sizin beğeninize göre olacak, haberiniz de olsun. Ben de yorumlardan ve beğenilerden seriyi sevip sevmediğinize dair anlamış olacağım. Hemen şuradan balta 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 balta. Video çekme çekme şeyi de unuttum. Konuşmayı da unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Heyecan var, iki ay sonra üzerine çekince video. Zaten ben ee, bu tarz şeyleri ben hikayeden paylaştığım için Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Instagram'da büyük ihtimal ekranın sağ üst kısmı ya da sol üst bir yere paylaşmışımdır. Oradan beni takip edebilirsiniz. Orada işte elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum. Böyle kısa reels videolar ama şey, konusu olmayan farklı farklı değişik videolar. Onlara da destek olursanız çok sevinirim. O zaman biraz daha toplamaya gerek yok şu an, yeter. Bir craft table'ımızı alalım şurada. Nerede ya onu? Aldık mı? Almışız. Hadi gidelim. Hmm, buradan gidelim gidelim. Şeker kamışını da alalım. Yunus'tan korktum. Şu inekleri de keselim. Tak. Tak. Hop, diğeri nerede? Şunu da yemek için alacağım valla. Şimdi nereye gidelim? Deniz kenarına doğru kurulursak benim için gayet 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 daha iyi olur. Hem tarım için hem de şey için. Çünkü Minecraft'ta bu seri bayağı devam edecek. Böyle artık birinci bölüm, beşinci bölüm, yüz bölüm belki sizin isteğinize bağlı tabii devam edecek. Haberiniz olsun. O zaman her bir beş like değil ya, dur beş like az olur. Her on like'da bir hemen yine videonun bölümü gelecek, peşinden gelecek hemen. on like'da bir.
Burada şu an bir şey yapmayacağım. Ben olmasa burada biraz hızlandırırım. Haberiniz olsun o zaman. Arkadaşlar heh, buradan aslında burası güzel gibi. Ben buradaki ağaçları falan full kırarım olmazsa. Hatta şuna bir tane kazma yapalım hızlıca. Buraya kuruluruz ya. Hem suya yakın hem ağaçlı güzel ya mekan. Kızla şuradan bir taş kazma ve taş baltamızı yapalım. Bence burası güzel ya. Ama tabii şimdilik yapacağım. Son değiştiririz zaten. Şimdilik yapacağım. Ondan sonra daha iyisini falan yaparız zaten. Şöyle hemen kaz baltamızı da yapalım. Okey. Bunları yakacak olarak kullanırız zaten. Ben burayı doldurayım bloklarla falan. Hatta az daha blok kırayım. Ben blok kırarken yine burayı hızlandırayım. O zaman blok topladıktan sonra görüşürüz. Hah tamam işte. Orada bir şey mi yanıyor lan? Ağaç yanıyormuş ha. Yapacak bir şey yok. Tamam şimdi ufak böyle minik bir alan için yer yaptık ya. O kadar fazla böyle aman aman gidip de büyük bir şey yapmak istemedim. Hatta ben de bu videonun şeyi, hmm, bu evi tamamlar, videoyu bitiririm. Siz de yorumlarda bu seri devam ettirmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve on like'da bir bunun ikinci bölümü hatta gelecektir. İkinci bölümde böyle mağara falan gideriz, böyle güzel lootlar falan da yaparız. Haberiniz olsun. Bu dört tane kütük şey ne yapacağım? Beş odunlu. Dur. Oğlum biraz odun toplayayım şuradan hızlıca. En azından bir dişini falan bitirelim. O bak o kadar da büyük <laughs> konuşamadım. Anladınız. O kadar büyük yapmak istemedim. Sağdan ilerleyen serilerde gider böyle büyük bir kasaba yaparız. Hatta böyle yayını dan yayında belki yap yapacağımız bir seri olur YouTube'dan. Onun hepsini isteğinize göre ya. İsteğiniz olursa her türlü içeri yaparız Minecraft üzerinde. Şimdi bir, iki, üç.
Şöyle aslında buralar böyle cam olsa var ya, full cam ne güzel olur. Aslında cam mı yapsak şuraları ya? O zaman şey yapalım, dur hemen. Kürek ve fırın yapalım. Tamam. Crafting table nerede? Heh. Fırın. Heh. Fırın nerede? Heh. Bir tane kürek yapalım şöyle. Tamam. Şuna biraz kum toplayalım, kum kum. Biz ev yaparken en azından kumlar pişe dursun yavaştan. Yetmeyecek gibi ya. Az daha toplayalım o zaman. Evin önünde bozduk ya, aferin bana. Nasıl blok doldururuz şurada, yapacak bir şey yok. Oraya ben blok doldur. Ah, koyun. Koyun yatak yatak. Koyun için yatak lazım. Vallahi kusura bakma ya. Sandık yapalım bir tane. Kumları şimdi bununla bir pişirelim. Şöyle şöyle şöyle. Heh. Bu da evin girişi olur. Şöyle evin girişi yaparız. Şöyle hatta üç blok kırayım ben. Şuradan dur. Huş kapı, huş kapı, meşe kapı, meşe kapı yapalım ya. Meşe kapı daha güzel. Meşe burada var. Meşe kapı yapalım. Diğer meşelerde şey yapalım. O, pişirmek için kullanalım. En azından şu anlık. Çok korkunç duruyor lan orası da. Neyse. Hem de dur. Burada huşlu mu doldursak tamam mı? Devam devam. Dur. Durma durma durma. Şey, piş piş devam et. Huşlu tamam dolduralım buraya masaya. Şöyle. Şöyle. En azından dolduralım. Çirkin durmasın şurası. Vallahi gel ya. Yatak. Bir tane daha var mıdır hanımefendi, beyefendi, koyun kardeş? Vallahi uyuyalım ya.
Crafting table'dan hemen meşe kapı da yapalım şuraya. Heh. Şöyle üçlü mü yapsak? Aa pardon, buraya cam mı koysak acaba? Şuraya da cam koyalım. Dur kapıyı ayarlayalım o zaman. Kapı ay- ayarlı mı ya? Dur kapıyı yanlış koyduk herhalde. Dur kapıyı da ayarlarım hızlıca. Şuna da pişte dursak şöyle. Oğlum çok kapı da sevmiyorum ben evde ya. Şu tek kapıyı yap, yeter bana. Zombiler, creeper'lar doğmuş. Biz görmesine evi patlatmasınlar en azından. Yetmeyecek, yetmeyecek. Sandığı da şuraya koyalım şimdilik. Şöyle şöyle şöyle. Şunu da at. Şunu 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 şunu. Okey gibi. Sen mantığı anlamışsınız. Burası full cam olacak. Üstü, üstü de katta kapatacağız da yatak lazım bana ya. Nasıl yapacağız? Koyun lazım bana bir tane. Koyun koyun. Ha koyun. Hemen gidelim uyuyalım. Hemen gidip hızlıca bir uyuyalım. Gelme ama. Hemen uyuyalım. Saldırmayız. Allah Allah. Ayıptır ya. Gençlik ölmüş ölmüş gençlik. Gelmiyor arkamda. Uyuyalım burada. Ha. Oh. Oh. Doymadık. Ben şunu yiyeyim. Heh. Tamam. Bunları da atalım şuraya. Ehe, bir tane cam gitti. Kapımızı vururuz aslında. Vurur muyuz ya?
Neyse onda yarın yok, yarın olmaz. Sizin desteklerinize göre olacak. Doğru doğru, pardon. O zaman şey yapalım. Ben bu evi ikinci bölümde ben bitirmiş olurum hatta video şeklinde hızlıca ben burayı. Başlar başlamaz burayı şey yaparım, hızlandırıp bitiririm ben burayı. Ondan sonra direkt madene falan akar gideriz ikinci bölümde. O zaman biz videonun sonuna gelelim. Siz de aşağıdan yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğeni atmayı, destek olmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. O zaman görüşmek üzere ve bay bay.